Hatay İl Emniyet Müdürlüğü İşçi Partisi Hatay Başkanlığı tarafından yirmi iki Aralık Cumartesi günü düzenlenecek olan NATO'ya, Patriotlara ve Suriye ile Savaşa Hayır mitingine izin verilmediğini açıkladı. Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. İşçi Partisi Hatay Başkanlığı tarafından yirmi iki Aralık Cumartesi günü on iki on altı saatleri arasında ilimiz Sümerler Mahallesi Özel Doğuş Okulları önündeki boş alanda toplanıp Uğur Mumcu Meydanı'na gelerek burada NATO'ya, Patriotlara ve Suriye ile Savaşa Hayır adı altında yürüyüş ve miting düzenlemek için müracaat edilmiştir. İlimizdeki kamu düzeninin ve kardeşlik ikliminin bozulmaması, komşumuzda yaşanan olumsuzlukların ilimize sirayet etmemesi, ilimizde var olan huzur ve güven ortamına zarar vermemesi için adı geçen etkinliğin düzenlenmesi on bir Aralık iki bin on iki tarihi ve iki bin dokuz yüz altmış iki sayılı onayla uygun görülmemiştir. Yasaklanmış mitingle alakalı bildiri dağıtılmasına, propaganda ve yürüyüş yapılmasına güvenlik birimlerince müsaade edilmeyecek, aksi davranışta bulunanlar hakkında gerekli yasal iş ve işlemler yapılacaktır. Bahsi geçen etkinlik yasaklanmış olmasına rağmen halkımızın etkinliğe çeşitli yollarla davet edildiği müşahede edilmiştir. Vatandaşlarımızın herhangi bir mağduriyet yaşanmaması için bu tür yasal olmayan etkinliklere itibar etmemeleri ilimizin güvenliğine katkı sunacaktır. Var olan huzur ve güvenin devamı için değerli Hataylıların bu konuda sağduyu ve iyi niyetlerini bekliyoruz.